Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün bir çekiliş yapıyorum ve bu ilk çekilişimiz olacak. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım çekiliş şöyle bir şey olacak. Şimdi şunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar dört Q'lik iki tane pet paylaşıyorum. Bakın bir tane petini size vereceğim çekilişte arkadaşlar. Şimdi şartlarımızla başlayalım. Arkadaşlar yorumlara isminizi yazıyorsunuz, nickinizi. Ee, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar abone olmayanlar, şimdi ben teker teker kontrol edeceğim. Abone olmayanlar maalesef çekilişe katılmayacak. Like atacaksınız, videomuza bildirimleri açacaksınız. Şimdi bunları yaptık diyorsun. Abi, abi şimdi ne olacak? Arkadaşlar şimdi bekleyeceksiniz siz. Çekilişi bugün akşam e, aç, göstereceğim yani. Hemen siz de öğrenebileceksiniz çekilişimizi nasıl olacağını. Şimdi videomuzu beğeneceksiniz, abone olacaksınız, yorumlara e, isminizi yazacaksınız ve arkadaşlar akşam açıklayacağım sonuçları. Ay sizlere bay bay diyorum. Bay bay.